Elma şekeri tadında yeni bir seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Oyunumuzun adı Payday 2. Evet. Çok istiyordum bu oyunun videosunu çekmeye. Bugüne nasip oldu. Aslında daha önce çekecektim fakat Mali dedi çekme, beraber çekeriz. İyi, eyvallah dedim. Ama bunun işi yani bir hafta daha ertelenebilir. Ya bilgisayarı bozuk ya onun. Daha gelmeyebilir bir hafta. Ama bu hafta gelir. Yani karışık bir şey. Neyse siz boş verin onu. Gelecek, video çekecek, merak etmeyin Allah'ın izniyle. 43 level oldum gördüğünüz üzere. Yani daha önce oynamadım diyemem. Oynadım. Ama 5 gün oynadım. Harbi diyorum ya, toplasam bu oyunu 5 gün oynamışımdır. Öyle. Onda 2-3 tane böyle sağlam soyguna girdim. Böyle oldu aga. Öncelikle bir de şunu söyleyeyim. Oyun da daha ilk bölüm olduğu için bazı ses problemleri olabilir. Yani oyunun sesi benim sesimi bastırabilir. Onu da söyleyeyim size ama bir dahaki videoda ayarlamaya çalışırım. Olmazsa da çok iyi olacak. Evet, olmazsa da çok iyi olacak diyorum. Oyuna başladığımda online'ını çekeceğim şu an. Bu multiplayer'ını çekeceğim. Oyuna başladığımda geleceğim. Hadi bakalım. Geldim arkadaşlar. Acaba görevin ortasında mı sokacak beni? Yok ya, bunlar daha yeni o zaman. Tamam. Biz nereye gideceğiz onu bilmiyorum yalnız. Ona göre giyineydik iyiydi. İyi tamam, bu da zırh giydiğine göre. Abi büyük bir ihtimalle şey kaçıracağız ya. Yok o değildi. Pardon ben yanlış karıştırdım. Mahkum kaçıracağız diye hatırlıyorum. Yanlış o, tamam. O yanlış. O olmaz herhalde, öyle tahmin ediyorum. İnşallah da değildir çünkü o bölümü bir kere bile geçebilmiş değilim ben şu ana kadar. Bir kere bile geçemedim. Bir kere bak, bir kere. Bu hala niye başlamadı? 2 dakika falan bekleyecektik biz burada. Bir şey vardı öyle. Egetel. Bu yabancı, bu da yabancı herhalde. Biz bununla. Benim şekil bu. Budur yani. Mal ortada şu. Silahlara bakalım. Silahlarım da bunlar. Bu çok sekiyor diye onu almıyor. Bir dakika dur dur dur, hop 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 hop. Ha, ona daha bakamıyoruz ya. Tüh kahretsin. Kahretsin, bakamıyoruz ona. Bunları daha çözemedim. Habire geliştiriyorum ama şahsen bir şey bulamadım daha. Aa, oldu mu lan? Şey taşıyabileceğim mi artık? Dur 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 dur. Bu muydu? Yok lan, hangisiydi o? Dur dur. Hepimiz ready'yiz ama tamam başlıyoruz. Neyse. Başka zaman bakarız artık. Yapacak bir şey yok. Üçüncü gün mü? Üçüncü gündeyiz ha. Vay anasını be.
Lan oğlum bakamadan gittik ya. Kimde ne var ne yok diye bakacaktım tam. Ona göre ben de teçhizat toplayacaktım. Alacaktım yani.
Get into the house and see if you can find Hector's cooks.
Bu ne lan? Eve mi gireceğiz?
God damn it! Someone got
Ha tarayın amına koyayım, tarayın, direkt tarayın zaten. Allah sizin cezanızı versin.
No one else is there.
Oğlum ben bu bölümü hiç oynamadım lan. Vallahi yeminle hiç oynamadım.
Like crazy. They're already on their way.
Ne bende ne susturucu var ne bir şey, direkt gittik ama. O kim lan? Ne yapıyorsunuz lan siz yukarıda? Ne yapıyorsunuz oğlum siz yukarıda? Dur ben taramalıyı alayım.
Hector's cooks are dead. We need to do the cooking ourselves, okay?
Hayırdır bro? Ne la bu? Ben bilmiyorum lan. Valla beni yönlendirin. Ben ne yapacağımı bilmiyorum bu bölümde.
We're going to need ingredients. So scout the place and see what you can find. You're looking for muriatic acid, caustic soda, and hydrogen chloride.
Bir şeyler oluyor amına koyduğumun yerinde de. Ben bilmiyorum.
Remember to be careful. You cannot use the wrong ingredient.
Yakacağız mı burayı?
You need to be careful.
Defend and cook. Cook. Mutfağı mı koruyacağız? Yok amına koyayım. Mutfak cook muyum? Yok neyse, yemeği mi <laughs> koruyacağız? Ne yapacağız amına?
Here they come, guys.
Aga bunlar ne ya?
Choppers and SWAT vans all over the place around you.
Ay amına bakamıyorum bile.
Stay on your toes.
Burayı koruyacağız ama bir yere koruyacağız ama neresi olduğunu bilmiyorum. Cook. Benim bildiğim şeydi yani, yemek <laughs> gibi bir şeydi. O ne lan? Ha tamam. Oğlum cinsi az siktir geliyorlar. Tara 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 tara. Tara gelin lan şuraya gelin. Come come. Gelin lan. Follow me, follow me, gelin amına. <laughs> Adamlar oha. O ne lan, neyle geldi onlar? Ha. Ne bombam var ne bir şeyim var ha. Gel la buraya, koş koş koş. Dutchman koş. Bu ne? Evet dışarıda mı o? Çıkmakla yemin ediyorum, çok merak ediyorum. Gelin lan buraya gelin. Ananı sikeyim, buradan ateş ediyor. Aaaa! <laughs> Amına kodumu. <laughs> Gel. Gel gel gel. Ne yapacağız? Burada mıyız?
Hydrogen chloride for sure. No, no, wait.
Aa yandık. Ne oluyor lan? Kim ateş etti? Kim yaktı burayı? Az siktir. Abi yapmayın şunu. Ne oluyor lan?
Chase needs help.
Babanın düşmanlarını sikeyim. Ya ben sikerim, bana ne, gitmiyorum ben oraya ya. İbneye bak, gitmiş orada ne bok arıyorsun sen? Ölünce bir daha niye kaldıralım biz seni? Ha orada hemen canını dolduruyor pezevenk, görüyor musun? Bir dakika, kim öldü? Kim o lan? O kim? O kim? O amına kodumu. Kaldırın lan şu çocuğu, biri kaldırsın. Çocuk 77 level kaynayacak arada.
Aa dur ne olur dur, öldürme dur dur öldürme be amına. Kim o? O kim? Şimdi gel yiyorsa lan. Oğlum bir bok görünmüyor vallahi. Az siktir az siktir az siktir. Aa! Tamam oldu tamam. Senin ben... Oğlum mermi bitiyor lan. Abi çok fena göte geldik şu anda. Şu an var ya öyle bir göte geldik ki. Kaldırsın bir şu çocuğu. He kaldır aynen. Bir de ama aa! Aa! Amına koyayım. Dur dur dur. O ne lan? Ne oluyor? Koş koş yukarı koş koş. Ev mi yıkılıyor? Ne oluyor lan? Doldur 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 doldur. Heh tamam. Bir de ammo diyorum. Medik olay değildi. Medik atın lan, medik atın, medik. Medik at. Oha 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 ananı sikim oha. Ya oğlum yine bize kaldın ya. Oğlum bu çocuk habire ölüyor lan yazık. Oğlum medik atın lan, medik medik. Mal medik at. Medik at. Ölüyoruz ölüyoruz ölüyor ananın ananı. Tamam tamam öldü. Çok bir şey tamam. Oğlum çocuğun üstünde medik var atmıyor ya. Oğlum avel misiniz siz yavrum ya? O ne lan? Ha korktum Allah kahretsin seni. Tamam oldu bu da. Bu da oldu, çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Kaçın lan kaçın. Aa! Tamam öldü tamam yok bir şey tamam. Nasıl ses çıkıyor çok merak ediyorum. Ben bağırınca hiç güzel şeyler olmuyor da neyse. Yapacak bir şey yok. Ananın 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 ananı tamam yok bir şey. Hiçbir şey yok. Şu an normal. Yani çok normaliz. Gel buraya gel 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 amına kodumu gel gel gel. Hadi al al doldur şunu doldur. Çocuğum doldursana ha. Tamam tamam bu da doluyor çok iyi oluyor. Şu an nötr durumdayız. Başladığımız yerdeyiz şu anda. Senin ben amına. Beni bekleyin, beni bekleyin koçum benim, beni bekleyin. Çoğunluk nerede, ben orada da. Bizim mallar nereye gidiyor onu daha çözemiyorum. Ta al işte amına. Kaç level? 26 level tabi. 50 levelden aşağı gelmeyeceğim buraya. Öl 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 tamam tamam tamam. Aynen devam aynen devam. Aynen şu an aynen. Nasıl lan o laf? Oğlum şu an çok stres yaptım. Niye böyleyim ben ya? Lan geliyor. Şey mi lan o? Karateci ibne. Yok o değil o değil. Oğlum bir kere de haber verin gideceğiniz zaman ya. Oğlum ben de korkuyorum tek başıma kalınca lan. Adamlar ne yapacağı hiç belli olmuyor yani. Doldur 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 aynen. Böyle devam.
You don't have all day.
Cooking people, tempo.
Tempo tempo tempo, aynen tempo. Böyle devam, böyle devam, böyle devam. Bu oyunun sonunda ne olacak onu da çok merak ediyorum.
Stay on your toes.
O ne lan? Aa tamam, <laughs> çöp kutusuyum. Çöp kutusu ya. Abi nasıl bir yavelim ben ya. Çöp kutusundan bile korkuyoruz artık, sen düşün halimizi.
Be careful, they have snipers incoming.
Sniper mı? Sniper mı var? Sniper'cı nerede? Ev yanıyor. Senin ben aman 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 aman. Gel gel gel, tamam. Oğlum üstlerine gitmeyin lan, siper alın. Allah sizi kahretsin. Şş, emin misin bak gidiyoruz ha. Adamlar orada. Oğlum gelin lan.
Got this.
Az siktir gelin lan. Çabuk oğlum. Çabuk lan, hadi olacak bu iş. Hadi lan. Oldu mu? Oldu, yeminle oldu.
We're short on product, so for now I think we're best off keeping heads in the dark.
Yakalandık mı? Ne oluyor lan?
Maybe we can solve the issue another way.
Success diyor Para yok mu? Para yok mu arkadaşım? Yakalanmışız ya lan. Bu nedir amına koyayım, ben bir şey anlamadım ya. Geldim arkadaşlar, bakalım nasıl bir yere gelmişiz. Aa, fazla olmamış başlayalı, tamam.
You're really not that bad. Stay down. Oh, I almost didn't know you.
Tamam, fazla olmamış başlayalı.
Going about their day and then bam!
Sessiz ol, sessiz ol, kırarım beynini. Yemin ederim kırarım beynini. Allah canımı alsın, kırarım beynini.
I thought you were professional. This isn't professional.
No messing. Stay where you are.
Polis gelmesin, ne olur polis gelmesin.
Everything's under control.
Guys, the thermal drill.
Situation.
İyi madem al, sen yap aga, tamam. Aynen siz yapın. Ben ne uğraşacağım amına. Daha 2 dakika olmuş başlayalı zaten lan. O kadar şey yok yani. Merak, o kadar büyük bir kaybımız yok. Araba orada, neyse. Bir Allah'ın kulu niye açmamış şunu ya? Abi siz geri zekalı mısınız çocuğum ya?
Okay, great. Now get
Ha, aldınız mı? Aldılar, tamam tamam almışlar. Tam ben gidiyordum alma. Vallahi ne duymuşlar ne bir şey olmuş ha. Helal olsun lan size, dur.
Now start her up. Here we go.
Ha, benden önce yapmış pezevenk. Dur.
A couple of minutes.
Biz geliştirelim o zaman. Yok mu? Yok, neyse o zaman. O zaman o zaman o zaman aga. Ben bir videoda ne cümle bulayım aga. Böyle. Artık tamam, o video sadece o cümleyle geçer. O zaman o zaman o zaman. Budur.
Come along now.
Olmazsa olmaz vardır bir de. Yani olmazsa olmaz. O olmazsa olmaz. Bu olmazsa olmaz. Öyle.
Gotcha!
Aa tamam, görme. Ananı Oğlum camlardan uzak durun ya.
Down!
Çocuğum camlardan uzak durun ya.
Your day, is it, sunshine? Come along.
Geri zekalı mısınız siz? Ben başta söyledim mi hatırlamıyorum. Bir dahaki videoyu introyu koyacağım.
Come with me.
Öyle. Öyle başlayacağım. Introyu görmeniz lazım abi. Gerçi çoğunuz biliyorsunuzdur da. Yani süper bir introsu var. Oyunun başlangıcından film gibi lan bildiğim. Vallahi film zaten normal kısa metrajlı film bu.
Come along now.
Sus sikerim götünü. Sus! İn aşağı. Aferin. Sıkan mı lan beynine?
Stay down, everybody. Follow me.
Follow me, follow me. Gel gel gel. Sen de gel. Sen gelemiyor musun? Neyse o zaman.
Come with me. Move it. Come on.
Ne kadar götüreceğiz?
Come on. Come on, come on.
Hayırlı olsun. Aynen kanka, hayırlı olsun. Dur ben sana tutayım şöyle. Amacınız ne amına koyayım sizin? İşsiz misiniz ya? Abi <laughs> amacınız ne sizin ya? Bir de biri 100, biri 92 level. Artık bunda prolog beyinlerine vurmuş bunların. Bu nedir ya? Salak, ne ateş ediyorsun araya? Avel. Çocuğum niye ateş ediyorsun sen? Bak oğlum biri peşimize takılırsa yemin ederim var ya, öl kılımı kıpırdatırsam namerdim. Burada bir katliam olmuş zaten daha önce ya.
Hey, you, get moving.
Nereye nereye? Çıkma dışarı. Çık. Kimse yok amına koyayım. Siktir et, çıkın. Hadi havaya ateş ediyoruz hadi. Tana ni na ni ran tana.
You, get moving.
Gel lan salak, dışarıda ne duruyorsun, görecek biri. Lan bir tek mermi bile atmadan kazandık ya la. Daha belli değil de yani kazanacağız. Bir dakika dur.
Professional? 'Cause this ain't professional.
Dur bir dakika dur.
If you're taken into custody now, the police will hold you for goddamn ever.
Bir değişiklik yok. Kalsın mı böyle? Ne tamam. Ne yapalım yani? Sesim nasıl geliyor <laughs> acaba Arda? Ben bunu her bölümde soracağım size. Hiç üşenmem.
Is that a fucking cell phone?
Hiç üşenmem.
Don't touch it.
Bundan sonra bir tane daha yapar mıyım ya?
Stay still, people. Don't move. That some type of kill, people.
Bundan önce çektim bir tane, escape oldu. Yakalandık.
You might as well start looking.
Yani o videoyu bilmiyorum, koymak istemiyorum da koyarsam yani bilmiyorum, belli olmaz.
This is gonna take a while. Let's all play the silent game. Who said that?
Koyabilirim.
I'll fuck you up proper.
Watch out, fellas.
Zaten anlarsınız siz onu.
Fuckers are mobilizing.
Come with me.
Bunu söylüyorum size.
Everybody stay where you are.
Sense it. They're up to summer.
Ne oluyor lan? Oğlum yıkmayın şunları ya evladım. Avel misiniz? Yapmayın ne olur ya. Biraz akıllıca davranın.
Let's not play the silent game.
Ne kadar şımarık insanlara denk geldik ya. Biraz resmiyet lütfen, biraz ciddiyet. Benim gibi olun biraz. Green Mans ne? Remik 3. Ananın nikahı. <laughs> 30 saniye var, iyi tamam. Sonra topuk. Sıkan mı beynine? Sıkan mı beynine? Öldün mü sen? Ölmüş lan bu. Al at. Adamı çantaya koyduk attık ya la. Hareket ediyor oğlum bu. Ölmemiş demek ki tam. <laughs> Tam ölmemiş. <laughs> Abi beynime sokayım yani. Tam ölmemiş. Çok garip. Çok garip. Vay. Holigon mu oldu lan şimdi? Sıkan mı buraya? Çok ibne öldürüyor. Bize paramızdan gitti göt. Bir daha onun parasından mı gidiyor, bizim paramızdan mı? Hadi açıldı. Vallahi yeminle açıldı. Jos. Hadi içeriden dumanlar çıksın. Niye lan?
All right, bring it to the van. It's right across the street.
Ben bunu alacağım. Tamam. Tabi. Aa.
Don't forget about those safety deposit boxes, folks.
Tabi lan, niye ben de diyorum. Şey aga zırh yok. Zırh yok diyorum. Zırh var ya bende, ondan böyle oluyor. Yavaş yavaş gidebiliyoruz. Ben arabaya kadar götüreceğim vallahi, hiç çekinmem yani. Böyle yavaş yavaş arabaya kadar giderim. Sonuçta para görünce koşulmaz oğlum lan, daha paraya gidilir. Şu an saçmaladığımın farkındayım.
Okay, we can leave.
Oo, oo. Aga manyak para lan. Salak. Para yere atılır mı? Terbiyesiz. Ahlaksız. Gel gel tamam gel.
Haha, we're in the clear.
Ah be, söyleyemedim o. Cımbarlı garlı garlı gar diyecektim. Olmadı. Aga bayağı iyi para toparladık ha. Az önce bayağı bağırdığımın farkındayım. Size olmamış olabilir. Burada ses yankı yapıyor. Oradan. Oo iyi para aga bak. Hakkımı vermen lazım, iyi para kazandık. Harbi diyorum, iyi para kazandık bu sefer. Güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Ran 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 ran. Bak 40, gördüğünüz gibi direkt level atlıyor. Hiç sorun olmuyor yani. Direkt bak. 43'tüm 45 oldum. 46 da olacak şimdi. 47 de olsun. Yok 47 olmayacak. Yavaşladı baya. 46 no, %10'da kaldı. %15'te kaldı. Evet %15'te kaldı. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ama iyi para kaldırdık. Hakkımızı vermeniz lazım. Zaten 933 1316 TL'm var şu anda. O da iyi oldu. Çok güzel oldu. Benim ağzıma da arkadaş taktı onu. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Sonra derste söyleyip söyleyip duruyor.
Risk. Böyle bekleyecek miyiz? Bekleyecek miyiz biz? Ne yapacağız biz? Çok iyi oldu ama ha. Yani şu an çok mutlu oldum. Bir tane bile mermi sıkmadım lan. Bir tane bile lan. Bir tane sıkmadım oğlum. Çok büyük bu başarı. Şunu da sallıyorum sallıyorum. Kötü sesler çıkabilir. Çakır çukur. Hiç beğenmem. Hiç haz etmem. Hiç hoş olmaz. Ben başka bir soyununa geliyorum size şimdi. Bir dakika geliyorum. Bir saniye bak. Bir saniye. Geldim. Geldim geldim. Neredeyim? Vallahi ben bu bölümü bilmiyorum. Ben bölümü bilmiyorum. Daha 20 saniye olmuş. Eyvah eyvah biliyormuşum. Ben bu bölümü biliyorum aga. Ben bu bölümü çok iyi biliyorum hatta. Harbiden şu an onu öğrendim. Biz buradan çıkarsak zaten tamamdır. Tarayın lan, tarayın. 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 Koş. Koş. Tamam tamam. Aceleye gerek yok. Tamam. Aa, zenci miyiz lan biz? Yani siyahi diyoruz onlara. Zenci demiyoruz. Aldı mı ben peki çanta?
You return fire and keep them off your position.
Evet, almışım.
I get you a gun to the driver, okay?
Onu nereden bakıyorduk? Onu unuttum bak. Nereden baktığımızı unuttum onu. Şu içeri atacaktık değil mi onları? Aynen, buraya atacaktık. Tabi bu salaklar işi bilmiyor mu? Kaç level lan bunlar? Şu an polislerin üstlerine gittiklerini gördüğüme göre pek de şey sayılmazlar. Yani biri 40 level. Şu an en iyi oyuncu benim herhalde. Yani kaç levelim? 43 mü? 45'e çıkmıştık değil mi az önce? Tamam. Çıkmıştık diyorum. Belli olmaz ya. Ben hangi videoyu koyacağımı da bilmiyorum. Çekiyorum çekiyorum bırakıyorum. Aralarından seçiyorum. Kafama esenleri öyle koyuyorum. Öyle video yapıyorum. Yani YouTube'u o şekilde koyuyorum ki karışıklıklar ondan çıkabiliyor yani. Ben bir şey anlatıyorum. 5 dakika sonra aynı şeyi tekrar anlatıyorum. Neden? Çünkü bok gibi oluyor. Bir standart yok benim videolarım. Karışık kuruşuk koyuyorum. O ne lan? Senin ben amına.
He'll be here soon.
Oğlum gelin lan. Nereye gitti lan bunlar? Oğlum ne oluyoruz lan? Ha, buradaymış, tamam. Korktum oğlum. Koş! Koş! Tamam, koşuyoruz, iyi. İyi tamam. Ha, buradalarmış lan, ben de korktum, beni bırakıp nereye gitti bu ibne? Da salak öldü. Kaldırmıyorum amına koyayım seni. Orada ne işin var senin? Dur hadi kaldırayım ya. Ha, kalkmış lan o. Oha abi, sen orada ne işin var? Sen oraya nasıl gittin ya? Abicim sen oraya, ben niye tarayamıyorum? Ben niye ateş edemiyorum? Hayır, o yeşil ibne gelmesin. O yeşil kafalı piç gelmesin. Hayır, onu istemiyorum.
Bak orospu çocuğunu görüyor musun? Bak bak bak. Bu var ya o kadar ibne ki anlatamam sana. Koru lan beni salak.
Pickup's almost here.
Amına kodum aveli ya. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Sen beni koru, boş ver sen bu adamı. Heh tamam tamam. O yeşil kafalı var ya, bildiğin karateci lan o adamın ağzını yüzünü kırıyor ha. Vallahi hareket edemiyorsun. Hadi lan yeter bu kadar benim çalıştığım. Gidin getirin çantaları. O oradaymış amına. Bak şimdi ne yapacağım size. Bak orada ne var? Pardon, şarkılar karıştı. <laughs> Frekanslar karıştı.
They're bringing in armored units.
Nerede onlar? Onlar nerede? Neredesiniz? Buradasınız. Arkadaşım madem çantayı getirdim buraya bırak bari ya. Heh iyi tamam. Oo! Tamam süper oldu. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Öldü. Avel öldü. Avel şu anda ölüyor. Ben olmasam ölecekti. Kalk anasını kalk. Kalk ibine kalk. Tamam. Ben ne yapacaktım şimdi? Yok buraya olmaz. Amma atın lan. Ona aha polisin amına koyayım, polis de hırsız oldu.
The pickup's here now. You're gonna need to cross over that walkway.
Hırsız oldu derken yanlış anlama. Aa arkanda. Vallahi hayatını kurtardım. Şu an çok, çok mutlu oldum. Şu an adamın hayatını kurtardım.
Now get the bags into the truck. We need at least 4 bags.
Oğlum adamlar geliyor lan. Ateş edin, koruyun beni lan. Tüm işi ben yapıyorum. Allah sizi kahretsin.
Be a little more careful now, I hope. Our recess is over.
Bu salak nereye gitti? Oğlum bu adamlar avel. Yemin ediyorum gerizekalı bunlar. <laughs> Adam tam atlarken vurdum. Şu an Counter'daki gibi hissettim kendimi. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Oğlum bunlar ne kadar gerizekalılar ya. Ölün amına koyayım, bana ne? Kim ateş ediyor bana? Bana ateş edenin amına koyayım. Al işte. Senin orada ne işin var amına kodumu? Bunlar sana yetmiyor mu? Abi ben ne yapacağım bunlarla ya? Ben böyle olmaz bu iş.
They got Houston in custody.
Bu iş böyle olmaz diyecektim ki olmuyormuş. Kaç dakika? 18 tamam. Tamam bir hesap yaptım da şu anda. Sikerim ben gidiyorum ya. Böyle iş mi olur ya? Parmağım da yara zaten, tuşlara basamıyorum tam. Allah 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 tarayım. Koş lan koş, hayır koş tamam.
Police called in heavy reinforcements.
Doldur yine şunu. Bizim diğer haberler ölüyor mu? Nerede o diğer salak? Şu an benden bir şey beklemeyin bence siz. Baksana nasıl açıyorum.
Sen ne diyorsun be? 2-1 2-1 bilmem ne 2.00 1.0. Amacı ne ben oyunu o kadar daha öğrenemedim. Tamam al işte amına koyayım. Beni oyundan attı. Niye? Niye? Orospu çocuğu. Oyundan attı dedim. Bir şeyler oluyor öyle. Karışık bir şeyler oluyor. İnternetten mi kaynaklanıyor artık bilmiyorum. Eğer internetten kaynaklanıyorsa ki öyle bir şey varsa çok özür diliyorum adamdan. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Attı beni oyundan. Zaten kazanamazdık neyse. Şimdi ne yapsak 60. Siktir et. Oo oo oo, bu beni alır mı bu? Beni alın lan. Beni alsana. Ben oyununuzu alın. Ne olur beni alın lan. Aga beni alın. Vallahi aldı. Yeminle aldı. Şu anda çok mutlu oldum. Escape yakalanmış amına koduklarım ya. Abi nasıl bir cenabetlik ya. Çok küfür ettim şu an. Farkındayım. Ama bana da hak verin ya. Ne olur bana da hak verin ya. Böyle avel insanlarla oynayınca böyle oluyor. Ne yapayım ben? Ne yapabilirim şimdi ya? Hadi be salak Apollo mu nedir? Ah dur lan. Vallahi sıkışmış ya, dur. Lan ananı tamam. Tamam tamam. Vurup vurup durma sen de, tamam. Hı. Ne oluyor amına? Neredeyiz lan? Neredeyiz oğlum? Ne yapıyorsun? Oğlum ben bugün hiç oynamadığım bölümlere geldim lan. Valla daha önce hiç oynamadım ha. Fazla alamıyoruz mu daha? Neden? Biz bunları şimdi nereye götüreceğiz? Arabadan bir şey kaçıracağız bunları da nereye işte? Dur çocuğum hemen başlamayın. Bu arabalar ya ara buraya geldi? Çok iyi bir soru bence. Arkadan geliyor. Allah Allah Allah. Öldü. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Bunda kendimiz bölüm kurabiliyoruz galiba da şu anda onu tamam geldi. Bunda kendimiz bölüm kurabiliyoruz galiba ama ben nasıl olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum, öğreneceğim. Para olması gerekli kurabilmen için. Para da bende şu an bok olduğu için bir şekilde yapacağım ben onu, merak etmeyin. Da bir de adam toplamak falan var oraya, sıkıntı oluyor. Tek başına da oynayamazsın. Bilgisayar yönetince o iyice kötü oluyor, boka sarıyor. Şu an diğer arkadaşlarım nerede benim? Orada mal mal ateş ediyorlar. Ben adamların dibine geldim. Burada çatışıyorum. Ben niye geldim onun da farkında değilim. Farkında değilim. Neden yani? Neden olduğunu bilmiyorum. Buradan kaçamaz mıyız? Kaçamıyoruz. Aa! Öl! Öl amına öl. Tamam. İyi. Aa bu oğlum bak şunlar gelme. Amına oğlum gelme gelme. Orospu çocuğu gelme. Senin ben amına soktum onu. Gel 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 gel. Aa tamam, hayır hayır hayır, ne olur ne olur ne olur amına, tamam tamam. Tamam hiç sorun yok, hiç sorun yok. Orospu çocuğu. Öldürmüşüm zaten. Kim lan o?
Şu an canım boku bokuna gitmiş. Onu fark ettim. Harbiden boku bokuna gitmiş canım. Ölürsem yani Allah beni kahretmeye. Abi ama ne yapacağım ben ya? Ama her taraftan ateş ediyorlar abi. Bana yardım edin ya. Ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Nereden ateş ediyor orospu çocukları, onları da bilmiyorum. Gir ama <laughs> arabanın içine gir. 30 saniye mi? Ne oldu? 30 saniye sonra kurtulacağız mı? Hadi 30 saniye sonra kurtulalım. Ne olur kurtulalım ya. Abi yeter, ben artık çatışmak istemiyorum. Savaşmayalım, sevişelim. Hadi hadi hadi. Kadın polis falan gelsin, çok iyi olacak. Bunlar bodoslama dalıyor. Hiç konuşmak diye bir şey yok bunlarda. Ne oluyor lan? Hadi ne oldu? Aga dur dur, şu canı doldurayım ondan sonra sikebem. Tamam geldim. Canı dedim değil mi ben az önce? Yanlış dedim. Mermiyi de diyecektim. Gelseniz diyorum da şunları beraber halletsek, öyle gitsek. Tamam, hiç sorun yok. Aa, mermi bitti. Ebeni sikeyim, mermi bitti. Hayır aga, olmasın ama. O olmasın gülüm. Ha, orospu çocuğu vurdu. Amına kodumu. O ibneye kafadan vurun ya. Oğlum şu çocuğu. Ne bekliyorsun ki? Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Ben böyle bölümde nasıl oynayayım ya? Ben de 50 level bile olamamış bir insanken nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Ben gidiyorum. Ben gittim, hadi görüşürüz. Bak adam da maskeyi çıkardı baba. Bak bak. Hadi ben gittim, hadi görüşürüz bir dahaki videoda hadi. Hadi hadi tamam hadi.